Öncelikle selamünaleyküm.
Kuş işi. Aleykümselam yavrum.
Ben Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden İrem Okumuş, 10 A sınıfındayım.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bugün sözlü tarih projemizde Hatice teyzemiz var. Bana yardım etti. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ ol yavrum. Senden de Allah razı olsun.
Kendinizden bahseder misiniz?
Allah kendimizden bahsetmem kızım. Dedem ölünce ben bir iş yapmıyordum hiç. Ben köy insanım ama hiç böyle çapaymış, orakmış, hiç evde temizliğim ben. Çok temizdim, çok titizdim te sor.
Ne güzel.
Ondan sonra ama şimdi de istemiyor canım. Şimdi bir tane canım istemiyor. O yorganı döşe her gün yıka ser.
Neden?
Bir de beklerdim onları sinek sıçacak diye.
<laughs>
Gel.
Kaç tane kardeşiniz vardı? Kaçıncıydınız siz?
Ben abim ufağı ben, bir daha kalan da hepsi ufak benden.
Bak, baktınız mı onlara?
8 kardeş. Aa, ben baktım, ben de çocuk yapmadım işte.
Siz mi büyüttünüz onları?
Biz büyüttük. Biz büyüttük.
Anneniz.
Annem işe gidiyor. Oraya gidiyor, çapıya gidiyor, odun götürüyor. O babam dağda odun kesiyor. O, hepsini ben büyüttüm de şimdi hiç büyütmemişim ama hiç hakkımı helal etmiyor ki onlara ben.
Niye?
Etmem, eder miyim? Acık insan, bakalım ablam bana baktı dese ya, o zaman geliyorlar, geliyorlar Allah'a şükür.
Gelmiyorlar mı yanınıza?
Geliyorlar ama hele bir tane kardeşim var, oğlan kardeşim. Ah, çok seviyor beni, ben de onu çok seviyorum. Şimdi düğün yapacak çocuğuna.
Maşallah.
Bu Mayıs'ın son, ne Mayıs mı ne şimdi?
Maşallah. Peki.
Onun sonunda şimdi düğünü olacak.
Çocukluğunuzda ne tür oyunlar oynardınız?
Vallahi beş taş kelem. Oradan sonra bir de bostan kabında neydi? Araba yapıyorduk.
Aa, ne güzel.
Onun içine tozu dolduruyorduk, taşı dolduruyorduk, ip bağlıyorduk, çekiyorduk. Oyuncak nerede? 8 kardeş ama oyuncak yok. Dedem de sen zengin, kırmızı uşak.
Hı?
Aa zengin, aa kırmızı uşak anılmış.
Aa,
Oradan sonra işte öyle.
Kaç yaşında evlendiniz peki?
17 bittiydi, 18 işte. 17-18 yaşında evlendim.
Severek mi evlendiniz?
Çok sevdim. Ah ne sevdim ne sevdim de işte ondan işte şimdi böyle deli olayım ben.
Ne güzel.
Bana bir iş yaptırmadı.
Kaçtık kaçtık.
Hiçbir iş yaptırmadı bana bak.
Ya.
Şöyle bahçe işiymiş, şunuymuş, bunuymuş. Bir kaşık yemek. Ekmek hazır alıyorduk. O zaman yapıyordum ekmek de. Şimdi hazır çıktık, o zaman hazır alıyorduk. 4 tane 5 tane atıyordum, bir ekmekler yapıyordum. Kendimi met etmeyeyim de. Öyle güzel somunlar yapıyordum.
Şimdi bitti.
Maşallah ne güzel.
Fırınım vardı ne güzel. Fırını mırını götürdüm. Bir şey kalmadı.
Kaç çocuğunuz var peki?
Şimdi mi?
Hı hı.
İki tane yaptım dünya. Ben baktım bunların hepsine de yapmayacağım dedim anneme. Annem öyle der. Bir çocuğa gideyim dedim. Hiç çocuk yapmayacağım dedim. Ama dede istedi.
İster.
İster. Bir de asker bekledim.
Asker, kocanız asker miydi?
Niye? Askere gitti. Ufacık evlendik.
Aa, 8 yaşında.
Ufacık evlendik. O oldu. 3 yaşındaydı oğlan.
Anamı unuttum bak.
Böyle askere gitti. 2 sene askere durdu.
Babamın askere gittiği gün dünyaya gelmişim.
Oradan sonra izine gelince kız kaldı.
Ellerim boyalamışlar, resim yok.
Hmm.
Olmaz dediler çocuğun senden başka çocuğun olmaz dediler.
Boyalamışlar, mektuba basmışlar.
Bir de kız kaldı. 2 tanecik işte yapmadım. 2 çocuk yaptım.
Yaşadığınız yere özgü bir kıyafetler var mıydı? Böyle.
Kıyafet işte uzun elbiseler, 4 metreden elbise oluyordu. 4 metreden şalvar oluyordu. Takım giyiyordu o zamanlar. Şimdi tişört giysek. O zamanlar anteri, şalvar hep böyle 6 metreden çıkıyordu. Çenezimde doluydu öyle. 15 kat vardı, bir derde dikilmiş seriliydi böyle.
Ne güzel.
Yalnız 2 tane tahta sandalye vardı. Bir de demir karyola vardı.
Tamam, çeyizimiz bunlar.
Başka çenez bu. Ama çok fakir yere geldim ben. Fakir diye abim istemedi beni. Kaçırmaya kalktı.
Her köy fakir be ya.
Abim başkasına. Zengin yere vermeye kalktı.
Köy fakir ki.
Ben de gitmedim. Ben bunu istiyorum. Fakir olursa olsun.
Yani olursa olsun.
Çok istedim.
Vallahi doğru.
Çok sevdim. Ama şimdi de işte bir tane böyle buranda bir şey alalım.
Kaçtım. Kaçırdılar, kaçırıldılar.
Kaçtım.
Babam kurtardı bunu.
İyi yapmışsın, sevmişsin, ne güzel.
Babam da korucuydu köyün.
Çok sevdim yavrum, çok sevdim. O da bana bir iş yaptırmadı.
Bunu babam kurtardı.
Şimdi de bir tane aklımdan çıkmıyor işte.
Kafası gözünü yarmışlar bunun gece.
2,5 sene oldu.
Babam bir çıkıyor, çocuk arkasında bu bize girdi.
Peki eskiden doğum günlerinizi kutlar mıydınız?
Bize girmeydi yani, yakındık, komşuyduk.
Ya öyle doğum günü falan yoktu yavrum, yok. Öyle şeyler yok.
Çok kaçırma. Bu istediği değil de başkasına kaçırıyor abisi.
Bayramlarda peki bir araya gelir miydiniz akrabalarla?
Zengin yere.
Evet.
Bu da istemedi.
Şeker toplardık. Bir de şekerlerin başında kavga ederdik.
Çok zahmetçi.
Bir sürü diye.
Hı.
Şimdi Allah'ım dolu şekerler. Şimdi bir poşet verdim kaynıma arılara koy diye. Şeker. O zamanları doluydu ki 8 kardeştik.
Çaydanlık düşmesin bir de.
Bu ben alacağım, o toplardı. Yerdik. Ben yemezdim. Ben biraz kibardım çok. Ben yemezdim.
Gene de kibarsın işte.
Onlar yiyiverirdi. Benimkileri de çalarlardı.
Aa, ya.
Yerlerdi. Öyle yavrum işte.
Ben bakıyorum bakalım.
İşler böyle. Ben büyüttüm hepsini. Ben.
Benim bir geldi.
En büyük ben olduğuma.
8 çocuğa, 8 çocuğa.
Okula gitmediniz.
Aa, gitmedim yavrum. Okula gitmedim. Belki okumaya gittim yalnız.
8 kardeşe bu bakmış.
Gitmek istediniz mi peki hiç okula?
Okul yoktu ki.
Ha.
Bizim zamanımızda okul yoktu. Yoktu, benim kardeşim de çıktı okul. Onda çıktı. Onlar gitti. Bir abim gitmedi. Ali İbrahim gitmedi. Sevim gitmedi. Bir ben 4 kardeş gitmedik. 4'ümüz gitti.
Evinizde radyo, televizyon gibi bir şeyler var mıydı?
Yok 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 yok. Bir şey aramam. Bir şey yok. Dedem çok zengindi ama zengin olsa ne? O öküzler, o koyunlar.
Hepimizin büyüklüğü ya. Ben en küçük bende vardı.
Böyle bir gör. Manda. O zaman manda geçiyordu. Beygir. O zaman araba yoktu. Dedem beygirle.
Var mı?
Hayır.
Delikten insanları göreceğim mi diye bakıyordum.
Yaşadığınız yerde mesela burada sağlık ocağı gibi bir yer var mıydı?
Çocuk aklım.
Yok yok yok. Bir şey yoktu yavrum. Bir şey vardı. Çocuklar oraya götürdük. Asiye bizi. Yakıyordu böyle göbeğinde.
Aa.
Ne kuzum? Ne o? Karının adı. Asiye.
Melek Hanım.
Ha, Melek Hanım, Melek Hanım. Buna götürdük yayan.
Ha, İlacı o.
Yayan giderdik tabi oradan kasabaya.
Kasaba.
İlaç o. Mesela birisi hasta oldu, grip oldu, ne yapardınız ona?
Melek Hanım'ı götürdük çocuklarımı falan ağırdı.
Arabayla öküz arabaları vardı.
Kızgın kızgın şişlen değdiri değdiri biri göbeğine.
Öküz arabandan sonra sonra çıktı bu arabalar.
Ben de götürdüm ilk kızımı.
O zaman da açık arabaydı, açık.
Hiç yak. Ne bileyim ben.
Hiç yakmadı benimkini.
Çığırıyor ağlıyor.
Hiç benim ilk çocuğumu yakmadı.
Mesela burada nasıl geçimini sağlıyordu insanlar
Çığırıyor ağlıyor.
Öleceğini bildi Fatma.
eskiden?
Eskiden ekiyorlardı. Eskiden gene bu kadar şey değildi ve millet gene iyiydi.
Öleceğini bildi. Doktora götüreceğiz dedik.
Misir.
Doktora paranız çoksa götürün dedi.
Bereketi vardı paranın kızım, bereketi vardı.
Evet, şimdi.
Ne vardı? Evde bir hasır, köşede bir yastık.
Bu kızımı götürdüm, bu şeyini yap dedi.
Dedem de yalnız var. Dedem zengin olduğunda dedemin yaygığı, öteberi doluydu.
Çok büyük kız olacak dedi. Biliyordu gari yani.
Misafir çok geliyordu dedeme.
Hı.
Hasır.
Misafirlere özgü bir şeyiniz var mıydı? Mesela misafirlere nasıl davranıyordunuz?
Oo, nine hele nine eve diyorduk o zaman.
Hı hı.
Eve bir gör, fırın dolusu ekmek. Dağlardan gelirdi, yatılı kalıyordu bir de.
Hı.
Öyle şimdiki gibi hemen arabayla vırt gelip gitmek yok. Yatılı. Çok şeydi nine, çok. O zaman eve diyorduk biz, şimdi anneanne diyoruz. Babaanne, anneanne.
İlk çocuğunuz olduğunda ne hissettiniz?
Kızım,
Anne olunca.
ben çok hiç istemedim ben, tövbe yarabbim, tövbeler olsun.
Benim telefondan Ben bunlardan seyrederim.
Askere git gel de öyle dedi. Aa, olmaz dedi.
Ünvan gelin.
Askere gidip gelmeden dedi olacak dedi. Nasıl bakacağız ona? Kayınlamın yanında da durmadım. Kayınlam hiç ikinci kocasıydı. Orada da durmadım ben. Anama gittim. Onca çocuğun içine gittim bir de geri geri. Çocukla. Ya. Öyle şey.
Gelmemiş baktım.
Bak hiç laf bilmiyormuşum ama biliyormuşum gene bayağı.
<laughs> Çok biliyorsun sen benden çok biliyorsun vallahi.
Düğününüzü hatırlıyor musunuz? Evlendiğiniz düğünü.
Hatırlamaz mı?
Düğününüzde unutamadığınız bir anınız oldu mu ya da?
Yo, onlar da fakir, biz de fakir. Dedem zengin olsa ne olacak? Orada düğünüm oldu. Gene evden gelin çıktı evime.
Hı. Aileniz istedi mi onunla evlenmenizi ya da aileniz
Annem istedi, babamdan annem istedi. Dedem, abim, ebem istemedi. Fakir dediler. Fakir. Zengin yere vereceğiz seni dediler. Sen çok kibarsın dediler bana. Bir iş.
Eşek odun taşıyormuş.
Çok fakir dediler.
Odun taşıyordu.
Bir de 3 tane kaynatam da ölmüş. İkinci kocaya gitmiş. Ondan sonra
Odun taşıyordu sen dese.
kim?
Rasim odun taşıyordu.
Oğlum taşıyordu işte, söyledik ki oğlum taşıyordu.
Söyledi, söyledi.
Oradan sonra işte öyle kızım.
O günler.
Ailenize nasıl gelir geliyordu?
İşte odun taşıyorlardı.
Ha.
Babam dağdan kesiyordu. Annem kasabaya götürüyordu. Dedem zengin, içki varsa almış ama havaya. Yazık. Ölsüz bir de babam.
Mesela bakkal alışverişini kim yapıyordu sizde? Anneniz mi babanız mı?
Annem, annem, annem. Babam da benim gibiydi, bir şey bilmiyordu da.
Hı.
Babam da dağlardan gelme, yörüktü, yörük. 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 Susurluk, Susurluğun köylerinden.
Biliyorum, biliyorum.
Peki şimdiki gençlere ne düşünüyorsunuz? Onların bu durumunu.
Allah'ım şimdiki gençti. Toruna bizi salon tokuma aldık, süpürge aldık, çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi aldı dedesi, duy bir. Oradan sonra bir altın, bir küçük altın. Benim dede yapıyor ama. Benim dede yapıyor. Oradan sonra bir gör, sünnet yaptık bunlara hepsine.
Hatim yaptık.
Hatim yaptık. Üç tane hatim yaptık. İki tane sünnet yaptık.
Şey, anlamadı senin ne dediğini.
Hep dede yapıyor bunları. Neden?
Ya kendi kocası yaptı. Şimdiki gençlere ne tavsiye ediyorsun diyor.
Şimdiki gençler bolluk içinde kızım.
Evet.
Biz bir şey yokmadı. Bir de tahta sandalyem verdi. Hiç kıyamıyorum bunlara şimdi. Duruyor da.
Kaç sene?
Sağlam mı hala?
Vallahi duruyor. He?
Sağlam mı?
Sağlam saklıyım ki.
Tamam. Benim ilk
Duruyorlar hep.
Güzel.
gelin düştü benim tahta sandalyede gelinken.
Ama eve koymayayım da. Böyle çıkma gibi bir şey var.
<laughs> Kırıldı.
Çıkmanın altında. Karyola demirdi, karyolayı sattık.
Yok. Onu oturtturdum.
Eskilere veriver dedi. Eskilere değil de camiye öteber almıyormuş. Hayır. Oraya veriverdim. Hayıra gitsin dedi.
Peki gençlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi bir şey yok kızım. Gençler çünkü çok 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 öteber aldırıyorlar abi ya. Vallahi çok öteber aldırıyor.
Haklısınız. Haklısınız.
Şimdi dur, kızınkini aldık.
Büyük.
Ama çocuğunkini aldık.
Büyükler.
Şimdi kızınkini alacağız. Para topluyor. Altın yapıyoruz.
Yapın, yapın, yapın.
Ona şimdi süpürge alacağız. Sazan tokunu alacağız. Çamaşır makinesi alacağız. Altın, iki tane altın yapacağız.
Ya yaşadım.
İnşallah.
Büyükleri saymıyorlar, saymıyorlar.
Sözlü tarih çalışmamızın sonuna geldik.
Tamam yavrum, sağ ol. Allah razı olsun.
Yardım ettin. Sizden de en çok sizden aldım.
<laughs> Ben daha çok biliyormuşum bak bunlardan.
Evet.
Benimkiler çok eski.
Evet.
Eski tarihi eser benimkiler.
En büyük. En büyük o.
Ya öyle yavrum işte öyle. Dedemi çok seviyordum.
Ya.
Çok sevdim gittim. İşte ondan çok üzülüyorum.
Evet. Allah yerinde dinlendirsin Hatice teyze.
Bir ekmek gidip de bak bakkaldan bir ekmek alamam.
Kapat artık. Ah.